Himmetleri üzerimize hazır nazır olan Hatice'dir Kübra, Fatıma'dır Zehra, Sülale-i Hayran Nisa'nın kadıncı kananın da himmetleri üzerimizde hazır nazır ola. Yapmış olduğumuz namazlar, niyazlar, kurbanlar hak huzuruna kabul ola. Yapmış olduğumuz dünyada ve ahirette musabık olmaya Cenab-ı Allah kabul eyle. Bir görüşürüz orta. Yere niyaz edin. Başınızı kaldırmayın. Allah Allah, Allah Allah. Geldiğiniz hak evi, durduğunuz masur dağı. El vermiş, ayak vermiş, göz vermiş, kulak vermiş. Baş vermiş, baş kaldırın yerine. Ne gördüğünü ne geçirdin. Kalkın, kaldırın.
Hem basın. Basın özgürlüğü var.
Eri gören gözler, turaba sürülen yüzler, cehennem narı görmez inşallah.
İnşallah.
Aynı cemerenleri, bu canlar Allah, Muhammed, Ali Seccade üzerinde. Bu da canlar diyorlar ki bizlerden ağrılmış, incilmiş, gücenmiş, alacaklı, verecekli, kes küs varsa dile gelsin, vereceğiz malımızı, kurtaracağız canımızı diyorlar. Nasıl bilirsiniz?
Eyvallah.
Nasıl bilirsiniz?
Eyvallah.
Nasıl bilirsiniz?
Eyvallah.
Buradaki cem cemaat haklarını helal ettiler. Dışarıdan birisi gelir de veyahut da dışarıda haklı pekli alacağı varsa, küsünüz varsa ödemekliğe, barışmaklığa ıkrar verir misin?
Eyvallah.
Ikrar verir misin?
Eyvallah.
Ikrar verir misin? Yere bir niyaz edin. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali, biz de hepimiz dişanen bir görüş verelim.
Gelin bakın birincisiyle hepiniz.